Herkese selam milletler. YouTube hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber de Clash Royale oynayacağız. Yarın ise de Clash of Clans gelecek. Öbürsü gün ise de TikTok gelecek. Şimdi bunu indiriyoruz ve çok güzel olan parti modunda sizlerle bir el oynayacağım. Bundan sonra da savaşa geçeceğim. Yani şeye. Yüklemesine bekliyorum. Nasılsınız da iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Bugün Clash Royale oynayıp yarın ise Clash of Clans gelecek. Arkadaşımın isteğine göre. Ondan dolayı ondan sonra gün şöyle söyleyebilirim de ya da şey de ya da unuttum anda da TikTok de ya da bilmiyorum ya da o günde de olsun da yarın kesinlikle de Clash of Clans gelecek. Bunu buradan söyleyebilirim. Clash of Clans atacağım yarın. Ve burada klan kuracağım. Klana gelmeyi unutmayın. Ay, klan kurmayacağım aslında. Ben bir klana gireceğim ve oradan isterseniz de gelebilirsiniz. Şimdi bakın. Ay 2x ikili 2x ikili. Zor bir deste seçelim. Ben hangi desteği kullanmıyorum? Bunu kullanıyorum. Şunu alalım. Bunu mu alalım? Bunu alalım. Şey atalım. Hızlı maç atalım. Hadi bakalım. İlk maçımız başlıyor. Ve aşağıdan da kanalıma abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. Efsane birlik. Arkadaşımız böyle. Bakma böyle işte. Ne alalım? Hareket olsun. Roket yapalım. Daha mantıklı. Daha mantıklı neredeyse kadar. Evet, güzel arkadaşlar. Hareket yapalım. Hareket. Ha, hareket. Oynatayım. Hareket atalım.
Güzel. Nereden gideceğim acaba? Saldırı ihtimalim var. Çok güzel. Milyonları bırakalım. Attım abi. Güzel. Mom patladı. Güzel. Nasıl? Nasıl güzel. Attım abi. Atıyor mu? Çarpma basarsan alanda çarpacağına mı var? Çarpma basarsan. Çarpma ver. Hadi. Tamam. Biz de. Sakın desteğimiz lazım. At bir şey. Helalsin. Helal. Şuna ver, şuna ver, şundan ver, şundan ver. Hayır. Hayır. Hadi be. Neyse. Güzeldi. Sonra. Şimdi destemizi ayarlayalım. Pekka'yı koymam buraya. Sihir atabilirim.
Bunu atmam. Bunu koymam. Ya Prens koyacağız ya Mega Show. Yok koyacağız. Dev de koyabilirim. Yok. X, Y'ye 6 mı oluyor? Şu o zaman şuradaki 6'yı çıkartacağız. Ya bir kez oraya ya koyacağız. Ok koyalım. Bunu koyalım. Defansa birisi çıkması lazım. Goblin fıçısı kaç? 3. Goblin fıçısı koyalım şuraya. Şunun ciddi misin? Aha. Ücretsiz. Hadi bakalım sizin şansınıza geliyor. Şimdi değiştirmek. Bunu değiştirmek. Bunu değiştirmek. Yıldırım. Bir daha. Yes. Tamam. Hadi. Büyücü geldi. Güzel. İnanamıyorum. Yes be, kalktı. Hadi bakalım. Hayır. Koçbaşı sen. Neyi bassam lan? Koçbaşı şunu basmayacağım. Sen. Ne anlıyorum. Güzel, X şey koymak mantıklı ya galiba. Hadi bakalım. Bu videodan ben bunu yaptıktan sonra Clash of Clans'a Clash of Clans videosu çekeceğim. Ben bugün ya Clash of Clans çekerim ya da ikiden video çekeceğim. İlk atağı biz başlatmalı. Böyle gideceğiz. Biz de her yolda. Aha. Bir şey yap, bir şey yap, bir şey yap, bir şey yap, bir şey yap. Hadi Remzi, hadi Remzi, hadi Remzi. Bir şey düzgün kullan, bir şey düzgün kullan, bir şey düzgün kullan, bir şey düzgün kullan, bir şey düzgün kullan.
Herkes ona bakıyor. Tamam. Bizde. Bizde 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 bizde. Taktik diye buna derler. Hadi bakalım. Cici. Allah size zehir. Al. Bir şey yap. Avcı yapacağız. Başka seçenek yok çünkü. Alacak. Alamadı, tamam. İlk sayıyı koysam oraya değer mi? Şimdi. Tam onun sınırına koydum. Bu GG. GG yes. Şimdi. Bu kadar da S. O zaman oynamaz. Neyse bir yan kaçama. Benim var. Benim de var. Kimse bakmıyor. Kimse bakmıyor. Tamam tamam tamam. Ver şunu. Tamam, döşedim oraya. Çıkartmayacağım onları. O kaleye vuracak. Kaleye vur. Hadi. Vur kaleye. Oklar da atarım amına koyayım. Hadi. Evet. Hadi bakalım. Öğren de gel. Yat aşağı. Peki. Evet arkadaşlar, oyun da böyleydi. Hadi. Şöyle söyleyebilirim. Bu yani bu kadar. Bu yani. Sizi de seviyorum. Diğer videolarda da görüşürüz. Bir sonraki videolarda da o zaman başlarken de bye bye.